Bugün sizlerle birlikte yine O S M çekiyoruz. Napoli Milan'a karşı. Ben Milan'ım. Arkadaşlar biliyorsunuz Inter Milan almıştık en son. Ee, şeyimiz bitmişti. Kazanmıştık. Ee, Inter Milan'da e, Şampiyonlar Ligi'ne girdik. Biliyorsunuz. Onun da videosunu çekeceğim ve Havertz bir yaptı. Adamlar bir oldu. Ama arkadaşlar bizim biliyorsunuz bir tane yüzlük adamımız yok. O yüzden yenilmemiz çok şey. Normal. Arkadaşlar reklamlar her zaman çıkıyor. Ben şu reklamı kapatacağım diyeceğim de kapatamıyorum ki. Evet, kapattım. Şimdi yine ilk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıya başladık. Cavani vurdu. Gol olmadı. Silva, Havertz. Arkadaşlar ben geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Kötü bir sonuçla bitti. Hem de çok kötü. beş milyonumuz var. Evet. Görüşmeler varmış. Carvajal yirmi iki milyonu veriyor. Adamın değeri on beş milyon. yirmi iki. yirmi bayağı otuz, otuz iki diyelim arkadaşlar. otuz ikiye bir tane defansa bir bakalım arkadaşlar. otuz iki milyona efsane bir Lenglet var, doksan altılık. İyidir arkadaşlar. Sattım gitti. yirmi sekiz mi? Hadi arkadaşlar. Her gün telefon alıyorum. Birçok F. Evet arkadaşlar, yeni lige başla dedi. Arkadaşlar yeni lige başla dedi. Arkadaşlar yeni bir lig açıyoruz. Yeni bir lig açıyoruz arkadaşlar. Boş verin şimdi. Yeni bir lig açıyoruz. Arkadaşlar yeni bir, yani yeni bir şey. Arkadaşlar ne yapalım? İspanya'ya girelim mesela. Evet. Arkadaşlar bütün iyileri almışlar ya. Ben de olsam ben de alırdım. O zaman başka bir yere, İngiltere efsane takımları var. Orada da Liverpool, Manchester. Oo arkadaşlar. Bütün her şeyi almışlar yine arkadaşlar. O zaman İtalya'ya bakacağız. Doroni, Doroni. Evet, böyle hepsini de bunda da almışlar. O zaman arkadaşlar Türkiye'ye giriyoruz. Antalya Spor. Ben Antalya'da yaşıyorum ama almayacağım. Beşiktaşlıyım ben. Beşiktaş almış ya. O zaman çıkalım. Atayımız var zaten. O zaman arkadaşlar O S M Oratos iki yüz yirmi iki. Aa, bunu boş ver ya. Bu kötü. Ee, Şampiyonlar Ligi arkadaşlar.
Atletico Madrid, Inter Milan, Ajax, Vizela, Chelsea. Juventus arkadaşlar. Hemen kontra imzaladım. Manchester City var ama umurumda değil. Evet arkadaşlar, kontra imzalandı arkadaşlar. Juventus arkadaşlar. İlk önce bir takımımıza bakalım. Kadro Cristiano Ronaldo. Diğerki bölümümüzde bu takımımızı kuracağız. Görüşürüz arkadaşlar.